Ya evet.
Herkese bende miyiz? Ha, sen diyor ki ben katlamak istiyorum. İşte bu tarz konularda.
Abi ilk bağışını attım sana okumadın. Senden tek isteğim moral. 200 TL kaybettim aramda. Abi oynamayın oynamayın.
Abi o zaman herkese açalım.
İzlerken eğlenin, hep söylerim.
Senin neyin vardı burada? Herkeste bir kod muhabbetin vardı senin.
Benim herkes de arkadaşlar büyük harflerle Unlost yazınca oğlum site çığırından çıkmış. 22 milyon kasa açılmış abi.
Onun Petpet'in cibili peti.
Var mı şu an bir şeyim? Bakayım şöyle.
Bir bak bakalım.
Ha, kasaların fotoğraflar gözükmüyor. Böyle üzerine geldikçe falan gözüküyor.
Ya şey değiştirmek lazım. Abi ben efsane bir kasa buldum ama yine
Abi beyler bayağıdır açmıyorum ya burada. Hayvan gibi bakiye birikmiş. Bak modlar koyuyor.
bak şimdi.
Evet.
Bak şimdi. İyi dinle. Premium'la bir açılış yapalım. Antrenman gaming. Videoları da nasıl yapıyorduk? Hatırla videoları.
Tamam. Premium abi.
Premium'la antrenman.
Hyper Knives gelmiş lan.
Ne?
Hyper Knives diye bir şey gelmiş.
Vardı vardı o.
Var mıydı?
Vardı o vardı.
Senin TKT kredin azalıyor evrim ya.
<laughs>
Abi bir dakika, siteyi patlattılar ki.
Abi
Ben yanlış yaptım. Modlar paylaşmayın abi, siteyi paylaşmayın. Site kapandı.
çökecek biraz.
Alp 4654 dolarımız var.
Sen ciddi misin?
Açabilecek. Evet.
Tamam hepsini yemeyiz de. Premium'dan bir selamun aleyküm diyelim siteye.
Beyler siteyi rahat bırakır mısınız? Kasa açıp bıçak çıkartacağım.
Aynen bir paylaşmayın diyelim.
Bakın lütfen bu şekilde olmuyor. Valla paramız çok olduğu için ben...
Abi geldi mi?
Evet, görgüsüz taktik yapıyorum abi şu an.
Bak şimdi. Bak Premium ısınma tamam mı? Devil antrenman. Hyper'da last game diyoruz. Sonrasında New Life'a geliyoruz abi. Cibil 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 yapıp Diamond'a geçip son katlayışı yapıyoruz. Ne dersin?
Tamam bir dönerse. Abi geç geliyor kasalar, dur.
Harbi mi?
Fade mi? Glock fade mi? Ulan gözüm kaydı ya. Aa Evrim.
61. O şey USB gelmiş.
Ya oğlum 60 bak. AWP Asimo Battle Scared StatTrak geldi. USB Kill Confirmed geldi abi. İkisi zaten fitliyor kasayı. Üzeri kar.
Sektöre hoş geldin.
Çok iyi lan.
Just Illegal hoş geldin abi. Bu kar abi. Bir daha ben kar bitene kadar her zaman açma taraftarıyım Evrim. Bunların hepsini alacağız abi. İyiyiz. Beyler sizden ricam siteye şimdilik girmeyi verin. Bak açıyorlar solda çılgınlar gibi bizim izleyiciler açıyor.
Hop.
Gene kar, bir dakika. Kaç para bu?
Sıçtı ki.
35, 70.
Oo.
Yok. Şu kar, bu da kar.
Abi bir şey diyeceğim ya.
İki tanesi kar, iki tanesi zarar. Efendim Ali.
Abi Diamond vakti gelmedi mi?
Şimdi gerçek bir Unlost arkadaşlar normalde <laughs> uyanır. Yüzünü yıkar, dişini falan fırçalar.
Hemen katlamaya başlar.
Hemen gelir abi buradan Hellcase'e. Burada hepinize kasa veriyor bir tane bak, unutmayın, deneyebilirsiniz onu. Ne çıkacağını. Gidin abi alın. 50 dolarlık 30 dolarlık bir şey çıkarsa. Şimdi ha Diamond. Bak Diamond'da şimdi ne Dragon Lore'lar. Ben sana söyleyeyim mi? Fire Serpent çıkacak. 3 kere böyle söyledim ben açarken. Üçünde de Fire Serpent çıktı.
Bence M9 bahane çıkacak.
Ama bu sefer Fire Serpent çıkmazsa daha değerli bir şey çıkacak bence.
Aa, oldum şimdi bu. 211 dolar katladık abi. 200 dolarda Slaughter geldi. İstanbul buluşması, İstanbul'da buluşmamı her daim abi. Bakayım kardeşim. Dur şöyle bakayım. Seni tanıyorum zaten de gene de şöyle güvenlik gereği bakayım.
Aa, bak. İşte bizim çocuklar. Abi Bino Games standındayız burada. İşte bizim ekip. Ejderi, Canı, Hüsnüsü, herkes. Burada Raşit arkada. Çok güzel bir aileyiz. Şimdi devam. Bu kar.
Abi az önce M9 Bayonet mi çıktı?
Evet Alp çok şey 5 tane 5x Diamond mı?
Ben bilmişim o zaman galiba.
Beyler çılgın hareketler yaptırmayın bana. 1000 dolar diyorsunuz ya.
Aynen yapamaz zaten.
Lan! Aa! Ya! Evrim. Sektöre hoş geldin.
Ne kadar kaldı? Ne kadar kaldı?
Bitmez ki oğlum bu. 3900 dolar.
2900 mü? Ya aç abi beşli. Sen chat'i kırıyor musun ya?
Ben chat'i kıracağım, hakikaten
Aç bir beşli bakalım.
Oha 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 oha.
kırarım. Abi hayatımda hiç yapmadım hayatımda.
Aç bakalım beşli.
Fuck.
Kalktı bir taraflarımız. Hadi oğlum.
Kanka.
Abi tek seferde 1000 dolar kasa açılımı.
Abi. Beyler ses.
Tek seferde.
Dragon Lore geçti. Dragon Lore geçti.
Hay YouTube.
110, 110,
Hay YouTube.
Ananın nikahı.
177. Oha 4 Battles 4 Fire Serpent.
Alp 4 tane Fire Serpent'ımız var kardeşim.
Ne çıktı abi?
Ha?
İkincide ne çıktı?
Oh. 200 dolar zarar.
200 dolar zarar abi.
200 azmış lan bir kutu zarardan ne olacak?
Alp azmaz diyor oğlum. Alp yayıncı oldu. Bir şeyler oldu bu adama.
<laughs> Hayır ben Unlost'un kafasıyla düşünüyorum.
Kanka ben kafayı yiyorum.
Dur abi. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha beşli beyler. Azdık azdık çıldırdık bugün.
Oğlum Twitch böyle bir şey görmedi ha.
Allah kahretsin.
YouTube'a video geliyor. Hay YouTube.
Hakikaten bunu kesip YouTube'a koyabiliriz. Haydi bir Dragon Lore.
Merhaba YouTube.
Haydi yavrum.
Bugün
110, 150, 800.
Poseidon gelmiş.
Yine 200 dolar zarar.
Şu kurtardı. 200 dolar daha zarar. Demek ki buradan şunu anlıyoruz.
400 mü oldu?
Evet.
Buradan tekli açacağız abi. Net yani.
Tekrar açıyorum abi.
Tabii bir last game teklisi çakalım ya.
Tek diye Dragonlar atar hocam.
Alp.
Last game.
Dragonlar atar.
İyi abi.
İyi iyi.
244.
250.
Alp İbinalık yapma.
Evet abi.
5x demesen bak şerefsiz bitti param. 2 dakikada bitti 2000 dolar.
Ben demedim abi. Chat dedim. Ben demedim.
Hayır sen triggerladın abi. Hiç ağzını açma.
Abi ben chat'i gördüm öyle söyledim. Chat satmayın abi.
Oğlum çok zevkli şu an. Gelen her şey bizim evrim.
Abi bir şey diyeceğim ya. New Knife diye bir şey var. Belki orada şey çıkar. Cibile şaklı.
Lan gel artık be.
New Life açıyorum abi.
New Knife'a bakalım ya bence. Aynen. New Knife var.
Ya benim yüzüm hiç
Hyper var.
Şurada bak.
gülmedi New Life'tan Alp.
Ne abi?
New Life'tan yüzüm hiç gülmedi abi.
Bugün gülmek ister misin delikanlı?
Evet. İyi Ege kardeşim Alp abi. Selamlar aç benim için bıçın diyor. Hadi yavrum be.
Selamlar üstadım. Ege mi?
Site öldü.
Ege Deniz.
Site mefta.
Beyler siteyi salar mısınız? Sektör kasıyor. Çıkar mısınız? Star Trek Flip para eder.
Flip Knife Lore. Çok iyi abi.
Kaç paraydı oğlum bizim açtığımız New Life? 150 idi değil mi? 100 dolar kar.
150 dolar. 100 dolar kar direkt.
Tamam okeyim ben ama
İşte bu kadar bitti abi.
Evet, diğer taraftan bir 200-300 içeride olma durumu var hala.
hala içim yanıyor.
Ya şu yeşil karambiti atsın artık işte, köpeklik yapma.
God Knife.
Bari The End. 61.
Bak hemen geri aldı site.
Şozladı.
Abi bıç eldiven falan da alabilir. Bütün eldivenleri alabiliyoruz şu an oyundaki evrim.
Oo baby.
Nerede abi?
Aşağıda eldiven arıyorsan.
Ama bundan da çıkacak abi bu kırmızısı var, yeşili var bende.
E kanka sende hepsi var ki bunların.
Evet.
Hepsi var yani sende hepsi.
Alp ne yapalım ya? Dragon Lore kovalamak istiyorum ben de abi.
Abi şöyle bir gerçek var aslında. Hyper Knife'ten hiç biz katladık.
Oğlum doymadın mı lan Dragonlara?
Video hatırlamıyorum ki, videolarda vardır.
Aa, bir katlama gaming mi yapsak Hyper Knife'dan?
Tamam.
Hem Evrim de yeni geldi zannediyor ya, ona bir şey yaparız, güzellik.
Oo.
Yeni geldi zannediyor falan diye laf sokuyor sana.
Aa bunlar
TKT'ye girmiş diyor, kasaların adını bilmiyor diyor.
Oha oha Evrim kulaklık tak.
Hyper Knives için mi?
Evrim kulaklık tak Evrim. Duymadan sallama bana.
Beyler 5x, ben bir şey söyleyeyim mi?
Abi
5x'te ben çok keyif almıyorum. Butterfly çıktı abi.
aynen aynen. Tekli aç abi boşver.
Çünkü takip edemiyorum abi. O kadar iyi değilim yani. En azından Dragonlara falan yaklaşmak.
Abi ben sana bir şey diyeyim mi? Bak klasik taktik. Isınma, antrenman ve last game dediğimiz üçleme taktiğini bence
Abi ellerimiz sıcakken şu oyuna bir daha bir girelim biz beyler. Daha burada BIM var, CSGO Live var. İkisinde de kodlarımız Unlost. Burada büyük harflerle, orada küçük harflerle Unlost.
Aa harbiden lan daha oyun.
Haberiniz olsun artık
Sektöre hoş geldin.
yeni bıçağımın gelmiş olması lazım benim. Bir saniye.
Oo Determinated 10 ay olmuş. Nazbro Yusuf.
The Terminated 10 ay mı? Vay yavrum, sağlam bir şey çıkacak bugün hissediyorum diyor. Hadi bakalım inşallah. 5'li Devil mı? Abi 5'li açmayalım. Tek tek açalım beyler, anlaşalım orada ya. Şey olmuyor. Hem para hemen pıt diye bitiyor hem de yani takip edemiyorum ben. Sadece gelen ekrana bakıyoruz böyle. Oğlum. Abi sen insan mısın? 4000 dolar ne ya? Ben onu bayağı da biriktirdim ama böyle bir şey yapmak için. Bir de site de veriyor tanıttığım için. Biliyorsunuz hikayeleri yani. Hasan Can 907 hoş geldin dostum.
Sancak.
Alp bana şeyi unutturma.
Evet.
Çıkanları benim çekmem lazım. Yayından sonra çekmezsem 24 saat içinde
Yayından sonra olmaz abi de. Bir saat galiba var onun.
satıyor.
Bir saat içinde satıyor. Şimdi çek.
Biz bir saat mi? Hadi ya.
Sektöre hoş geldin.
Ben öyle biliyorum. Bir bak bakalım. Diğer sitede bir saat olabilir. İkisinden biri çünkü.
Abi yeni bıçağımız bu beyler. Yeşil ve mavinin mükemmel birleşimi. Doppler. Tabi gölge hançer değil de cibiliyet olsa daha iyiydi.
Aynen 5 dolar.
İki tane global yaptık. Tek maçta devam ediyor. Global olacağız bugün İnşallah. Hadi bakalım bas. Zaksar'ın hoş geldin. 2 ay.
Sektöre hoş geldin.
Hasan Can 907.
Başlattım bu arada.
O da abone.
Değil mi?
Başlat başlat abi. Başlat başlat.
Doğru anladım.
Go go go. Ne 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 ne.
Okey.
Şey de varmış. Ne diyecektim?
Ne abi?
Ha.
Ne diyordun sen bana, ne diyecektin?
Keşke çaktırmadan ara ghostlamasınlar diyecektim ve geçmiş olsun artık.
<laughs> Yok yok gelsin dedim, daha iyi canım. Jibil gel.
M Gözde hoş geldin, abone olmuşsun. Görkem Yurtsever merhaba abi, yeni tanıştığın yer neresi Eskişehir'de? Açık adresi ben Discord'da veriyorum kardeşim. Akarbaşı tarafında. Buluşma olacak mı hafta sonu? Bir de Ankara'da arkada her şey var, Eskişehirspor.
Sektöre hoş geldin.
Abi ben ama şeyim ya. Çok takım tutmuyorum ki. Ya futbolla çok aram yok aslında. Hadi bul artık. Global mavi top yapalım. Şunları geçelim. Battleground'da bir de birinci olalım orada. Sonra H1Z1 birincilik. Akşamına Dota. Aa, bugün Strike of Kings oynayacağım beyler. Yayın sonuna doğru oynayacağım. Şimdiden indirebilirsiniz. Modlar abi koysun hemen linki. Strike of Kings'i biliyorsunuz. Tanıtıyorum. Tencent'in oyunu.
Canım
Tencent dünyanın en büyük bilişim şirketlerinden bir tanesi. LoL'ün sahibi aynı zamanda. Onun oyunu, mobil oyunu. Evrim'le beraber oynadık YouTube'da. İlk oyun da